Amca gelip buna baksan iyi olur.
Ne?
Sokakta duran bir beyaz var.
Onlardan çok gördüm.
Öylesini görmedin.
Zencilerden nefret ederim. dokuz yüz on bir ara. Hemen polisin gelmesini iste. Biri öldürülmek üzere. Günaydın.
Günaydın.
Gününüz nasıl geçiyor bayım? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Burnumu sokmak istemem ama. Üstünde zencilerden nefret ediyorum diyen bir yazıyla Harlem'in ortasında duran bir adamın ya ciddi kişisel sorunları vardır ya da pek aklı başında değildir. Hey, seninle konuşuyorum. O adamların seni görmesine sadece on saniye kaldı. Ve gördüklerinde seni öldürecekler. Beni anladın mı? Çok kötü bir gün geçirmek üzeresin dostum.
Bana mı söylüyorsun? Bayım, bu polisin işi. Kendi güvenliğiniz için polis gelene kadar yolun karşısına geçmenizi istiyorum.
Evet, elbette polis işi. Ben de senin güvenliğin için polis gelene kadar dükkanımda saklanmanı öneriyorum.
Bu da ne böyle?
Ah, lanet olsun.
Bak, ben bir polisim, görevdeyim.
Ne?
Biri bir saat önce Bonville Taylor'ı havaya uçurdu. Haberlerde duymadın mı?
Evet.
Bunu yapan adam Harlem'e gelip bunu yapmamı istedi. Yoksa başka bir yere uçuracak. Beni anladın mı?
Lanet olsun, lanet olsun.
Bak, silahım var.
Onların hepsinde silah var.
Yolun karşısına geç. Yolun karşısına geçin.
Bak, deliymiş gibi davranmaya başla, tamam mı?
Ne?
Şu çizgi filmdeki gibi biliyorsun, Bellevue gibi.
Hey Zeus, bu senin arkadaşın mı?
Sana arkadaşım gibi mi görünüyor? Bence bu adam bir akıl hastanesinden kaçmış. Bilirsiniz, Bellevue gibi.
Ben kendi tanrımın sesiyim. Ve bir tanrım kütüphaneciye başım ağrıyor dedim ama bana inanmadı. Başım gerçekten çok ağrıyor. Başım çok ağrıyor. Başım hiç iyi değil.
Dostum kapat şu çeneni.
Sen çok kötü bir hata yaptın.
Kes şunun boğazını.
Hey hey hey, kes şu saçmalığı çocuklar çocuklar. Hey hey, bu dağ çocuğu zencilerden nefret ediyor. Peki şimdi bu konuda ne yapacağız?
Hey hey, tamam tamam durun.
Hey!
Ah, lanet olsun.
Evet.
Geri çekilin.
Hey, dur dur dur, tamam tamam.
Geri çekilin. Size çekilin dedim şimdi.
Tamam, sakin ol.
Hadi dostum.
Tamam dostum, tamam. Tamam, sorun yok.
Hadi kalk. Git buradan. Durdur arabayı. Durdur lanet arabayı.
Ateş etme. Lütfen ateş etme. Hey, tamam, ateş etme.
Hadi kalk kalk diyorum. Geri çekilin, çok ciddiyim.
Tamam.
İstemiyorum ama yaparım. Yapacağım biliyorsunuz.
Lanet Sana göstereceğim gününü, tamam mı?
Hadi sür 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 sür.
Sana gününü göstereceğim.
Hadi lanet olsun, sür dedim.
Bu iş bitmedi.
Hadi.
Bitmedi bu iş.
Hızlı, daha sür.
Durma durma, sürmeye devam et. Kırmızıda geç. Hadi sür dedim sana, lanet parayı da kaldır, seni
Tamam, bütün param.
Al, kimseyi öldürmeden şu silahı bana ver.
soyan yok, tamam mı?
Işıklarda da durma, sür.
Tanrım.
Elbette patron.
Oh tanrım.
Kesik derin mi?
Ben nereden bileyim?
Üstüne basınç uygula.
Oh lanet olsun.
Olamaz.
Ha, Jesus değil mi? John McClane. Sana borçlandım.
Elbette borçlandın.
Orada beni...
O adamların şimdi dükkanıma ne yaptıklarını biliyor musun sen?
Sakin ol Jesus. Burada arabadayız.
Sakin mi olayım? Ne yani, benimle arkadaş olmaya mı çalışıyorsun? Beyaz gibi konuşuyorsun.
Tamam Jesus, seni bulaştırdığım için özür dilerim, tamam mı?
Neden bana Jesus diyorsun? Sana Porto Rikolu gibi mi görünüyorum?
Oradaki...